Ya nasıl böyle olabiliyor bunların teni anlamadım ki. Ben bembeyaz peynir gibi dolaşıyorum yaz kış ortada.
Özlem sorma. Benim böyle olmam için 5 ay güneşin altında yatmam gerekiyor resmen.
Kızım solaryuma giriyor bunlar.
Hayır ya, solaryum falan değil. Bunun kremleri var. Sürüyorsun böyle vücuduna, böyle oluyorsun. Annemin bir arkadaşı var, hep bu kremden sürüyor. Ama çok pahalıymış.
Kızlar, Belgin Hoca'ya söyleyin yapıversin size bir karışım. Hem bedavaya gelir.
Yapar mı ki?
Aa tabii kızım. Kimyagerim diye dolanıp durmuyor mu?
E yani.
Aa bakın geliyor.
Hocam, size bir şey soracaktık.
Sor cicim.
Siz kimyagerdiniz aslında değil mi?
Evet cicim.
Kızlarla konuşuyorduk da şu solaryum etkisi yaratan kremler hakkında.
Ha evet biliyorum. Ben kendim için evde hazırlıyorum.
Gerçekten mi? Bize de formülünü verebilir misiniz acaba?
Tabii. Hindistan cevizi sütü, defne tohumu, bir de neydi? Neyse ben size yaparım kızlar, hiç merak etmeyin.
Sahi mi?
Zaten kendime de yapacaktım. Yazdan bu yana açıldım baksanıza. <laughs> Neyse görüşürüz sonra, bye.
Görüşürüz.
Ben size dememiş miydim?
Ay vallahi harikasın. Yoksa sormak bizim aklımıza bile gelmezdi.
Cin gibiyiz kızım. <laughs>
Bakın bakın.
İşte gördüğünüz gibi Nebahat Hanım. Korkulacak bir şey yok.
Hoca girmiş.
Bir saatte sınıf eski haline döndü bile. Oturabilirsiniz arkadaşlar, buyurun. Öyle ortalığı kaldırmanıza gerek yoktu yani.
Bir daha tekrarlanmasın rica ederim.
Hiç endişelenmeyin.
Hocam, kremi yapacaksınız değil mi?
Ah tabii. Hem de bu ders sınıfta beraber yapacağız.
Yaşasın.
Ne kremi?
Dersimizle ilgili Nebahat Hanım. Buyurun, buyurun. Oo. Ay bu kadınla kimyamız hiç tutmadı hiç. Neyse. Evet, şimdi bronzlaşma kremini yapmak için bütün malzemelerimiz burada.
Aman hocam, telefonunuzu kapatın. Yine ne boş arar falan.
Evet hocam.
Çocuklar korkmayın. Ben bu kremden 100 kere yaptım. Bir şey olmaz.
Bu ne ya?
Ay.
Bir şey olmaz inşallah.
Hocam.
Korkuyorum. Hocam.
Dikkat edin.
Evet. Ay ne korkaksınız ya. Patlamaz patlamaz. Yoksa patlamayan başka bir şey miydi?
Ay hocam.
Neyse. Korkmayın. Patlamaz. Patlasa da bir şey olmaz. İşte bu kadar. Oh. Şimdi bunun bir gün serin bir yerde beklemesi gerekiyor.
Ben teyzemin odasına götürebilirim. Hem güvende olur.
Orasını bilemeyeceğim. Ama çok istiyorsan götür bakalım. Al,
<laughs> Kış ortasında bronz bir ten harika olacak.
Bir de 50 kilo zayıflasan bronz ten sende çok iyi durur.
Ya Ozan ya.
Teyze.
Ne oldu Petek?
Bronzlaşma kremi. Belgin Hoca yaptı. Bir gün beklemesi gerekiyormuş. Millet hemen sürüp bitirmesin diye ben de buraya getirdim. Yarın her yerime güzelce süreceğim. <laughs>
Bronzlaşma kremi demek.
Bu onun galiba. Al bakalım veba cadısı. Bana bağırmak neymiş gör.
Acaba kullansam mı? Ya bir şey olursa? O salak kimyacıya güven de olmaz. Aa, ama bu kış gününde bronz olmak hiç de fena fikir değil. Amma hava atarım millete. Sürdüm mü şöyle. Kıvamı da tutmuş gibi. Oh. Ay bir şey olmadı sanki. Ha.
Krem almaya gelmiştim.
Krem mrem yok burada.
İyi de Petek buraya getirmişti dün.
Yo.
Neyse. <coughs> Ben çok hastayım da doktora gideceğim. Sabahtan dersim yok nasılsa.
İyi ya gidin. Hem gribinizi de çocuklara mocuklara bulaştırmayın. Maske takın.
Sadece üşüttüm. Veba olmadı müdür hanım. Pardon. Ah, alo babişko. Ha, şoförü gönderdin mi? Tamam babişko, tamam. Geliyorum.
Aa!
Ay imdat!
<laughs> Kıllı Nebahat.
Ay! Ay, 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 ay bu ne kremi böyle? Ay! Petek!
<laughs>
Allah'ım, Allah'ım ne oldu bana? İnanamıyorum. İnsan içine çıkamayacağım. O Belgin denen canavarı bir elime geçirsem ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Ay, bunun aşılarını yaptırıp ben bunu beslerim ya. Oy.
Ay, ay. Gelme!
Aa,
Gelme!
deli mi ne? Ne boş? Ay. Nebahat Hanım, Müdire Hanım. Açar mısınız kapıyı? Önemli bir şey söyleyecektim de.
Açamam efendim, açamam.
Aa, boğazım ağrıyor zaten. Nebahat Hanım?
Gidin buradan, gidin, gidin. Ah, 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 ay,
<laughs> Oh oh.
ah, ay,
<laughs>
ay, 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 ay böyle bitmiyor bu.
Pompirik ya. Açık kalacağız. Açık kalacağız. Seni cadı seni. Şoker yetmedi bir de sen çıktın başımıza.
Of.
Ay düzelteyim bari.
Ah, ah, kremin etkisi geçti demek ki. Ay şükürler olsun Allah'ım. Ay.
Çabuk temizliğe devam. Çabuk. Pırıl pırıl olacak her yer.
Ama anneanne.
Ama anneanneymiş. Çabuk dedim sana. Fırla. Her yer pırıl pırıl olacak. Marş marş. Ay bu Luna'dan bile beter çıktı. Ne yapacağım bununla?
Ah. Ben o Belgin'den hesap sormaz mıyım ha? Ama ne diyeceğim? Yaptığın kremi sürdüm mü diyeceğim. Yok yok. Hayatta olmaz. Kremi ben kullandım sonra da kıllandım diyemem ki. Ama ya Peteğe de aynı kremden yapıp verirse? Of,
Hayırdır Nebahat Hanım?
Evet, yapmış olduğunuz kremi kullandım. Ancak neden kullandım? Çocuklara bir şey olmasını istemedim.
Hı?
Ve kendimi denek olarak kullanarak feda ettim. İyi ki de etmişim. Çünkü her yanımdan kıllar fışkırdı böyle.
Ne?
Her yanımdan kıllar fışkırdı, kıllar.
Yani kurt adam siz misiniz?
Yani öyle de denebilir tabii. Allah'tan kremin etkisi kısa sürdü de eskiye döndüm. Yani bunun aramızda kalacağını umarak sizi her türlü deney yapmaktan men ediyorum.
Ne yani? Bilime karşı mı çıkıyorsunuz Nebahat Hanım?
Hayır, bilime değil, sizin yaptığınız saçmalıklara karşı çıkıyorum.
Aa! Vücudunuzda iki tane kıl çıktı diye beni bundan men edemezsiniz Nebahat Hanım. Eğer ederseniz sizin kurt kadın adam olduğunuzu herkese yayarım.
Ah! Allah'ım! <laughs> Bu kadın beni delirtiyor!